Gece itibariyle sabaha kadar özellikle kara çalışmalarımız devam etti. Bunun altını çizmek isterim. Ve e, bütün sektörlerde, sektör sektör hem e, lojistiğini sağlama açısından AFAD'ın hem de yangın söndürme açısından Orman Genel Müdürlüğü'nün birlikte koordinasyonuyla aynı zamanda jandarmamızın ve emniyetimizin de güvenliğini sağlama çerçevesinde sabaha kadar devam etti. Sabahtan itibaren de yeni ekipler aynı çalışmalarını karadan ve biraz e, önce Sayın Bakanımızın ifade ettiği havadan da olmak üzere devam ediyor. Bugün farklı bir şey var, onu söyleyeyim. E, ilk kez e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan e, bir kerede yedi veya on ton su atabilen Chinook helikopterler de şu anda görev başındadır, vazife başındadır. E, ve yine e, bir e, ifade daha e, ortaya koymak e, gerekir bütün e, bunlarla birlikte. Tabii biz ilk afetimizi, ilk yangınımızı yaşamıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin afetler ve yangınlar karşısında bütün dünyaca kabul edilmiş bir üstünlüğü söz konusudur. Biz geçen sene dünyanın en büyük yangınlarıyla karşı karşıya kaldık. Ve bu yangınlarda nasıl bir mücadele edildiğini, gerek sivil toplum örgütlerimiz olsun, gerek kamu kurum ve kuruluşlarımızın tüm her birisinin ortaya koyduğu fedakarlık olsun, bu e, yangınlarda büyük bir mücadele ortaya konularak ve ardından seller, depremler, bütün bunlarla el birliğiyle bir mücadele ortaya konulmuştur. Ve burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten hem basiretli bir duruşu hem de vatandaşlarımızı mağdur etmeyen her bir canlıyı korumaya yönelik anlayışı devam etmektedir. Buradan bulunduğumuz noktalar içerisinde hiçbir gün siyaset devşirmedik. Devşirenlere de gerekli cevabı verdik. Ama kıymetli vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sele gideriz, yanlış bilgilerle vatandaşımızı yanıltmaya, milletimizi yanıltmaya, meseleye yardımcı olmaktan ziyade acaba bu meselede nasıl bir karmaşıklık ve kaos oluşturabilirim düşüncesinde bir anlayışla karşı karşıyayız. Depreme gideriz, çadırın önünde burada çadır yok diye beyanlarda bulunanlar. Helikopter uçarken helikopterin altında burada helikopter yok, hava aracı yok diye beyanlarda bulunanların anlamını, ne yapmak istediklerini, vazifelerini ve görevlerinin ne olduğunu bilmiyorum. Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Yani bir yangın varsa bir ağacın kurtulması bile, bir hayvanın kurtulması da, bir insana bir şey olmaması da hepimizin sorumluluğudur. Ama sanki bu sorumluluk sadece hükümete ait bir sorumluluk, Ve bu sivil toplum kuruluşlarına, işte bu işin altında elini taşın altına sokanlara yönelik bir sorumluluk. Aman bunlara nasıl çelme takarız anlayışında Aydın'a giderken bir de uğrayayım, dostlar alışverişte görsün, üç beş tane de muhalefet laf edeyim, benim görevim sona ersin diye bir anlayış özellikle afetler üzerinden kabul edilemez bir anlayıştır. Şimdi tabii ellinin üzerinde, altmışın üzerinde hazırlıklı bir hava aracı görünce efendim gece görüşlü araçlar nerededir? Yani şimdi e, bir ana muhalefet partisi lideri, genel başkanı eğer bir açıklama yapacaksa konuyla e, konuyla ilgili burada e, baskın mantığından uzak bir şekilde devletin gelenek ve adabına uygun bir şekilde, ki bu ne zaman olmuşsa biz kendilerine bilgiyi vermişizdir. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Ben bizatihi gittiğim e, bütün afetlerde Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere kim gelmişse bizim afet merkezimizde Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde şu biraz sonra size verilecek basın bilgi notunda olduğu gibi tüm bilgiler kendilerine iletilmiştir. Türkiye'nin hava aracı açısından elbette başta aldığı tedbirler bugün Marmaris'teki vatandaşlarımızda, buradaki hem e, Bördübek e, yakınındaki hem de aynı zamanda Değirmen yanındaki vatandaşlarımız da görmektedirler ki senkronize, birbiriyle koordinasyonlu bir çalışma yirmi bir Haziran Marmaris yangını için başından itibaren devam etmektedir ve devam edecektir. Gece görüşlü uçaklar, e, onun için biz yardım toplayacağız, bunu yapacağız. Hani geçen sene belediyelerinizden yardım topluyordunuz. Hani belediyeleriniz bu konuyu çözeceklerdi. Karavana atmak yok. Yapacağınız işin, söyleyeceğiniz sözün arkasında olacaksınız. Yalan yok, bozuculuk yok ve insanların moralini bozmaya da gerek yok. Biz kaç gündür kaç saat uyuduğumuzu bilmiyoruz. üç dört saatlik toplam üç gündür üç dört saatlik uykularla beraber ayaktayız. Havadan karadan Sayın Bakanımızla ve bütün arkadaşlarımızla insanların emeklerine yazık. Beceriksiz kim? Çok paran varsa, para toplayacaksan git belediye otobüslerini tamir ettirmek için para topla. Çok para toplayacaksan git beceremediğiniz yerel yönetimlerde nasıl yaptığınız işlerin işler için para topla. Biz burada herkesle kimseye ayırt etmeden bir meseleyi ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani siyaset yapmak için siyaset yapmak, laf söylemek için laf söylemek. Türkiye'nin bunu kaldırabilecek bir takati Bunu kaldırabilecek bir gücü söz konusu değildir. Birçok meseleyle uğraşıyoruz. Ya. Göçle uğraşıyoruz. Ukrayna savaşıyla, Rusya savaşıyla e, uğraşıyoruz. E, pandeminin etkileriyle halen hep birlikte uğraşıyoruz. Biraz önce kırk dakika şurada aracın içerisinde İngiltere Milli Savunma Bakanı ile yaptığımız telefon görüşmesinin ötesinden buraya geldik. Sabahın erkeninden beri de e, Sayın Bakanımızla birlikte çalışıyoruz. Ve bütün ve dünden beri Sayın Cumhurbaşkanı'na, ben onun üzeridir, Sayın Bakanım da onun üzeridir. Sürekli olarak bilgi arz ediyoruz. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı sabahtan akşama kadar, gece yarısına kadar, en son geçen gece aradığında gece üç buçuktu. Durum nedir? Ne noktadayız? Ne ihtiyacımız var? Devlet en tepesinden en altına kadar bütün ciddiyetiyle, bütün sorumluluğuyla beraber meseleye hakim. Gelip burada siyaset yapacaksınız. Meclis kürsüsüne çıkacaksınız. Şimdi Akşener meclis kürsüsüne çıkıyor, laf üretiyor. Ya siyaseti bu kadar ciddiyetsiz bir hale, bu kadar tabansız bir hale getirmeyin. Burada bir iş yapılıyor ve insanlar iş yapılıyor. Şurada Hayvan Arama Kurtarma Derneği'nin bir tane kirpiyle bir tane kaplumbağayı kurtardım diye sevincine, ya insansanız biraz ortak olun. Biraz ya. Başka bir şey istiyor değiliz. Gece görüşlü helikopterler için onu da söyleyeyim. Gece görüşlü helikopterlerle ilgili bu çok riskli bir iştir. Bunu söyleyeyim. Dünyada kaç yerde yapılmış, kaç yerde takip edilmiş bunu biliyorlar mı bilmem. Ama biz geçen seneden beri acaba gece ne yapabiliriz ve bunu nasıl tanzim edebiliriz? Gece görüşlü helikopterler normal gece uçan helikopterler gibi değildir. Bütün eğreltileri, bütün yükseklikleri, bütün alçaklıkları her birini bir haritalandırma, otomatik olarak sistemini işleme. Çünkü düz uçuş yapmayacak, irtifa yapacak, kalkacak, yükselecek. Allah korusun yani gece görüşlü helikopterlerle ilgili ortaya konulabilecek adımların o kadar iyi hesap edilmesi ve o kadar planlanması lazım ki bir başka faciayla karşı karşıya e, kalmayalım. Bunun için gerekli planlamalar da yapıldı. Hatta Orman Bakanlığımız yılbaşında yaptığımız ve daha sonra Sayın Bakanımız da birlikte ortaya konulan planlamalarda da Temmuz'un başında gece görüşlü helikopterler konusunda gerekli bütün anlaşmalarını, bütün planlamalarını yaptı. Yani Haziran, Haziran'ın ortası, Temmuz buna ait e, bütün planlamalarını ortaya koydu. Şimdi biz onu dün akşam da yaptığımız değerlendirmeler çerçevesinde daha geriye, yani içinde bulunduğumuz zaman dilimi içerisine çekmiş durumdayız. Türkiye her meselesini, özellikle afet, orman yangınları gibi vatandaşının ve canlıların mağdur olabileceği her meselesini yönetebilecek kudreti söz konusudur. Türkiye bu kudretten ari bir ülke değildir. Türkiye'yi bu konuda sanki aciz gibi göstermek, Türkiye yardımlaşma başka bir şeydir. Vatandaşımıza yardım edilir. Vatandaşımıza bu konularda destek olunur. Vatandaşımızın bir takım eksiklikleri dayanışmayla beraber giderilebilir. Bu çok kutlu bir şeydir. Çok da iyi bir şeydir. Ama dönüp yani devleti aciz gibi onlarca helikopterin, onlarca uçağın sabahtan akşama kadar sorti yaptığı bin beş yüz şu ana kadar hesaplanabilir sorti var.
bin beş yüz. Ama bunun üzerinden devlete bühtan etmek, iftira atmak, aciz göstermek hakikaten doğru değildir. Ve yanlış bir e, davranıştır. Onun için gece görüşlü helikopterlerde e, bu gece veya e, yarın gece uçuşlarına e, başlayacaklar. E, onda da bir problem söz konusu değil. Bu bir planlamadır. Ve bu planlamayı Orman Bakanlığımız e, çok iyi gerçekleştirmektedir. Sahadaki bütün lojistik, AFAD ve bütün kurumlarımız tarafından gerçekleşti, o AFAD'ın koordinasyonunda gerçekleştirilmektedir. Onun için e, vatandaşımızın bizim kendilerine ifade ettiğimiz bilgileri itibara almalarını bir vesileyle e, ifade etmek e, istiyoruz. Bir koy e, ve e, yani bizim bir tespitimiz var. E, hem e, emniyet istihbaratımızın hem de jandarmamızın iyi bir çalışması oldu. E, başından beri de aynı tespitimiz söz konusu. Onun için tedbirli ve temkinli e, davranıyor idik. Ve e, bu tespit çerçevesinde e, bir e, açıklamayı e, yakın bir zaman dilimi içerisinde gerçekleştireceğiz. Yangının nasıl çıktığına yönelik bir tespitimiz ve bir kimliğimiz var. Bir kişimiz var yani. E, arkadaşlarımız üzerindeler e, ve nasıl çıktığını, nasıl e, ortaya konulduğu yönünde de e, bir belirlemeleri söz konusu. İnşallah yakın bir zamanda arkadaşlarımızın tespitleriyle kamuoyuyla paylaşacağız. Yani çıkış noktasını görürseniz daha iyi anlayabilme kabiliyetine sahip olabilirsiniz.